Ve burada olası bir deprem ihtimalini düşünüyorlar. Evet Ömerciğim, yıllar sonra görüşmek nasip oldu. Öncelikle geçmiş olsun diyorum kardeşim. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun. Çok, çok teşekkür ediyorum. Zonguldak'ta da zaman zaman kömür madenlerinde problemler olduğunda inanın bizlerin de içi yanıyor. Şu an tüm Türkiye'nin hissiyatını bizler de hissediyoruz. İstanbul'da öğlen sularında işte bir deprem oldu. Yani bayağı bir sarsıldık. Bizim bir avantajımız İstanbul'da bütün parklar, bahçeler insanlarla dolu. Bizim evimizin bir bahçesi olması hasebiyle biz biraz daha avantajlı addediyoruz kendimizi. Aile büyüklerimizle birlikte bahçemize şöyle bir çardağımız var. Çardağımızı şöyle içeride güzel bir sobamızı yaktık. Kuzineli sobamız. Efendim burada artık sabahlayacağız. Çünkü büyük amcam, yakışıklı amcam, ondan sonra biraderim, eniştemiz, artık kapının önünde, ağaçlarımızın altında, hatta korkmuş olan neler var onlara da çok dikkat etmek lazım. Kediler var, kediler. Evet, merhaba dedi, duydunuz değil mi?
Evet Ömer, onlar da korktu değil mi?
Evet.
Onlar da can.
Tabii tabii, bu hayvanlarda aşırı derecede bir panik havası var. Yani inanın ilginç bir tespittir. Yere böyle çekerek yürüyor hayvanlar. O titreşimin vermiş olduğu korku üzerlerinde. Yani bu apayrı bir tespit. Ben bunu ilk defa görüyorum. Daha önceki depremlerde böyle bir tespitim yoktu ama kediler böyle yere pineklemiş durumda. Yani o korku var.
Zaten Ömer, yanlış bir yere bastın ve yayından çıktı herhalde büyük ihtimalle. Ömer şu anda tekrar yayına bağlanabilirse onu tekrardan yayına alacağım. O telefon elinde olayın heyecanıyla.
Evet. Abdullah şunu bağla tekrar.
Evet Ömer, geldin tekrar.
Evet, bağlandı.
Evet, tekrar bağlandın.
Evet.
Kardeşim, nasıl oldu? Nasıl hissettiniz? Nerede yakalandınız depreme?
Vallahi ben kırtasiye dükkanım var biliyorsun Halil.
Evet.
Raflardaki ürünler patır patır döküldü. Yani işte iki katlıydı. Hemen acil bir şekilde sokağa çıkıp Bağırmaya başladım. Sokağa 15 saniye içerisinde insanlar zaten her yerden hissedildi. Yani hissediliş şekli daha bir değişikti. Panik halinde insanlar, çocuklar kucaklarında, bizler de yardımcı olmaya çalıştık. Tabii devamlı yaşanan bir olay değil, şok nihayetinde bu. Bunu Mevlam hiçbir düşmanımıza bile vermesin diyecek kadar istenmeyecek bir olay.
Ömer,
Şu an İstanbul'da duyuyorum, evet.
Ömer beni duyabiliyor musun? Ben az önce Ömer Faruk Canavar'la görüştüm.
Evet.
O da depremi şiddetli hissedenlerden. Şöyle bir şey söyledi bana. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir hizmetini kullanarak İstanbul'daki trafik durumundan bahsetti. Çamlıca'dan Gebze, hatta Gebze'nin ilerisine kadar İstanbul çıkışında uzun araç kuyrukları oluştuğunu söyledi.
Evet, doğrudur, doğrudur.
İstanbul'dan bir dışarı çıkış var.
3 itibariyle birçok dükkanların kapatılıp ben de şahsen öyle yaptım. Herkes ailesinin yanına bir an önce kavuşmak. Telefonlar zaten çalışmadı. Yaklaşık bir 20 dakika çalışmadı. Bu arada bir de dipnot düşeyim, bir sitemim olacak. Sizin de aracılığınızla bunu da Türkiye kamuoyuna bildirmiş olayım. Telefonlarımız çekmiyor, çekmiyor. Bir de ilk çekmeye başladığı itibaren ben Türk Telekom hattı kullanıyorum. İşte şu kadar 5 GB 275 lira, şu şu kadar, bu kadar. Ya kardeşim, bu ülkede bir felaket olmuşsa milletin cebine 5'er GB internet gönderin. İnsanların annesi, babası, kardeşi, çocuğu, okulda okuyan çocuğu, öğretmeni, hastası, hastanede yatanı var. Yani bu devletçilik böyle bir şeydir. Ne olur yani 5'er GB deprem sebebiyle 3 günlük için gönderilse insanlara, bu çok zor bir işlem mi? Nihayetinde bu insanlardan para kazanıyorsunuz ve bu insanların sayesinde sizler bir yaşam sürüyorsunuz. Niye bu insanlara bu tür bir ekstra, bu bağış değil. Bu deprem anında insanlara yapılması gereken doğal olan bir taleptir. Bunu da sizin aracılığıyla kamuoyuna da duyurmak istedim Halil arkadaşım.
Ömer,
Bunu da bu konuya da parmak basarsanız sevinirim.
Ömer, zaten şöyle bir durum var.
Bize gelen bazı şikayetler var. Deprem anından hemen sonra, bunu daha evvel depremlerde de yaşadık ama o depremler çok yıkıcıydı. İstanbul'daki bu depremde herhangi bir yıkılma, bir bina dahi yıkılmadı Allah'tan. Buna şükrediyoruz ama telefonlar tamamen sustu. Ve bu kadar ücret ödüyoruz, bu kadar para ödüyoruz. Altyapıya gerekli çalışma yapılamaz mı? Neden bu tür sarsıntılarda hemen telefonlar, ilk giden şey telefon oluyor diye tepki gösterdiler. Ve uzun sürede bu telefonların gelmemesi cidden ciddi bir sıkıntı.
Bu arada elektrikler kesilmedi, doğalgaz kesilmedi, su kesilmedi. Yani en azından bunun da bir önlem olarak ilk 5 dakika, 10 dakika mutlaka İstanbul gibi metropolde mutlaka elektriklerin, doğalgazın, suyun kesilmesi lazım. Çünkü binadaki bir çatlak, borunun çatlaması, sızması, elektrik kontağından çıkacak yangınlar, bunların da hesaplanması lazım. Yani hala daha biz ilkel yaşamaya devam ediyoruz.
Şimdi Ömer, çok ilginç bir yere değindin.
Ve burası bir metropol.
Bak çok ilginç bir şey söyledin sen şu anda. Hani doğalgazın kesilmemesi, elektriğin kesilmemesi, belki bununla övünebiliriz. Aman deprem oldu da bunlar kesilmedi. Gayet başarılı. Hayır, öyle değil. İlk deprem anında bunların aslında kesilmesi lazım. Değil mi? Çünkü doğalgaz bu.
Yok yok, biz tersini yapıyoruz. Biz iletişimi kesiyoruz.
Aynen. Aynen doğru söylüyorsun.
Biz başarılı, başarılı. Biz iletişimi kesiyoruz.
<laughs> Ömer, <laughs> biz seninle arada böyle yayınlar yapalım kardeşim.
Tabii. Tabii.
Gündemi değerlendirelim.
Ya,
<laughs> Gene aynısın.
bu arada Halil arkadaşım hani ayıp olacak ama deprem vesilesiyle de 62 bakayım işin önünden böyle mangalımızı yaptık vallahi.
Evet,
Hani aile büyüklerimize de bir araya gelme vesilesi oldu. Ama tabii ki sıkıntı çeken insanların, biz de sıkıntı halindeyiz ama moralimizi yüksek tutmak zorundayız. Bu ülke bizim. Ben Hatay depreminde de Hatay'daydım.
biliyorum.
Bir 6 gün enkazlardaydık. Adapazarı depreminde de Yalova'da da yine elimizden gelen mücadeleyi en iyi şekilde vermeye çalıştık. Bu duyarlılığımız mesela benim en çok kızdığım unsurlardan bir tanesi de İncirlik Üssü'nün o 12 tane şehir yıkıldığı zaman İncirlik Üssü'nü 6 saatte boşaltabiliyorsun. Orayı organize olup deprem merkezi yapılabilecek bir konsepte getirip gereken ile, gereken ilçeye, gereken köye, gereken mecraya yardımların götürülmesi oradan programlanabilirdi. O da yapılmadı. Yani Bunları artık tecrübe ederek değil de yani dünyanın yuvarlak olduğunu keşfetmeye çalışıyoruz. Ya bu Avrupa'da, Japonya'da, Amerika'da bu tür bir problemle karşılaşıldığında neler yapıyorlar? Yani bunların zaten bizim okullarımızda okutuluyor ama bu tür insanlar ya liyakata takılıyor. Hani liyakatlı olduğu halde liyakatsız gösterilip birilerinin yapması gereken jeoloji mühendisi yerine efendime söyleyeyim diyelim ki jeoloji mühendisi gidecek olan yere ya kimya mühendisini gönderiyoruz veya veteriner gönderiyoruz.
Ben aslında senin verdiğin mesajı anladım da <laughs> sen dolandırıyorsun biraz.
Yani yani
Yani Ömer,
mesela işte rasathanedeki baş müdürümüzün okul bitirme, hangi okulu bitirdi diye soracak olsam birçok insan jeoloji mühendisi, harita mühendisi gibi bir cevapla karşılaşacağımızı zanneder ama işte öyle değil.
ama değil.
Yani okuduğu okulu bir araştırıp size vatandaşa bir yansıtırsanız yani Diyanet'ten değil, yani Diyanet mensubu değil arkadaş.
Ama değil.
Ama şey de değil. Yani bir jeoloji mühendisi de değil.
Şeyi de söyle. Bir dakika.
Yani biz biraz bu konularda daha
YouTube'dan şey yapmadın mı?
duyarlı olup gereken yere gereken kapasitede insanlar yerleştirebilirsek doğruyu buluruz. Basın konusuna gelince, yani basında da görüyorsunuz ki yandaş medyalarda her iki tarafı da kastederek söylüyorum.
Sesin gitti.
Olmayan bir haberi varmış gibi gösterip ve bunu inandırmaya çalışarak insanları mağdur eden basın mensupları veya spekülasyonlarla altının, dövizin fırlamasına sebebiyet verebilecek derecede hata yapabilen insanlar sokakta gezebilme.
Mesela Ömer, İstanbul depreminde bu depremin hemen ardından bir Fısıltı gazetesi çıktı ve 7 şiddetinin üzerinde bir deprem olacağını İstanbul'da bunu paylaşmaya, sosyal medyalardan, mecralardan bunu paylaşmaya başladılar. Çok tehlikeli.
Ya, ya. Yani işte hani kontrol edilecekse bunlar kontrol edilmeli.
Ömerciğim, ben şunu diyeceğim. Şu an hangi semtteyiz? İstanbul'un Çengelköy mü gene?
İstanbul Üsküdar, Çengelköy'deyiz. Hava sıcaklığı 11 derece. Lodos var. Yani Lodos'un tehlikeleri de malum. Eğer İstanbul civarından da sizin televizyon kanalınız seyrediyorsa işte bazı evlerde soba yakılıyor. Soba yakılmamasını da özellikle yani ev içine girenler varsa soba yakılmamasını da tavsiye ediyoruz. Çünkü Lodos'un nelere Evet, o da bir tehlike.
O da tehlike.
Bunları göz ardı etmemek gerekiyor. Valla ülkemiz için geçmiş olsun diyoruz. Mevlam tekrarlarından bizi korusun. Bu ülke hepimizin, bizlerin canı nasıl Zonguldak'ta maden kazası olduğunda, Hatay'da veya Erzurum'da veya Erzincan'da bir sıkıntı yaşandığında veya işte Trakya'da nehirler taşıp da tarlaları harap ettiğinde veya dolu yağdığında tarımdan geçinen insanların canı yandığında nasıl üzülüyorsak hepimiz aynı duygulara sahip olmalıyız.
Amasra'da,
Milliyetçi duygularımız, vatanseverlik duygularımız, bayrak, devlet sevdamız hiç bitmemesi lazım. Bu da ayrıyetten de bu ülkenin yerli vatandaşı, ne mutlu Türk'üm diyene insanların, diyebilen insanların bu ülkede birinci sınıf insanı olduğunu, olması gerektiğini ısrarla söylüyorum. Bizim sığınmacılara ihtiyacımız yok. Şu yapılanamamanın sebebi de, kentsel dönüşüme geçilememenin bir sebebi de inanın ki sığınmacılardır. Yani bu araştırılırsa
İstanbul'da dili yananlardansınız değil mi? Muhit olarak da.
tabii yani geliyor insanlar 3-5 kuruş kira alabilme uğruna birbirleriyle anlaşmıyorlar. Yani kentsel dönüşüm yapılması gereken yerlere sıkıntılar yaşatıyor. Niye oradan kira gelirim var? Ya kardeşim geçen sene vatandaşa diyorum ki ya komşu niye 12 tane şey çalıştırıyorsun? Yabancı uyruklu vatandaş çalıştırıyorsun.
Sığınmacı mı?
Sen bunu Türk çalıştırsan işte sigorta SSK'nın primini ödeyeceksin. Emekli daha fazla maaş alacak. Diyor ki ama daha ekonomik çalışıyor. Ben ötekine diyor 40 bin lira vereceğime buna 15 bin lira veriyorum diyor. Peki o zaman diyorum bu hak mı?
Maalesef.
Ama diyor ben kendi menfaatime bakıyorum. Şu soruyu sordum akabinde. Evin var mı? Var. Araban var mı? Var. Oğlun arabası var mı? Var. Yazlığın var mı? Var. Teknen var mı? Var. Peki bu ülkede bu kadar lüks yaşıyorsun. Sen niye vergi kaçırtıyorsun kardeşim? Sen bu yabancı uyrukları niye böyle çalıştırıyorsun? Bunların sırtına biniyorsun. Onlar da insan. Yani bir de insani açıdan bakmak lazım. Hani yabancıyı hor görmüyorum. Onlar da Cenab-ı Hak yaratmış. Ama o yabancıların da sırtına binen Türkiye'de menfaatperestler var. Bu konular da gündeme getirilmiyor. Gündeme getiren de Silivri soğuk deniliyor. Ben gittim 3 defa Silivri'ye. Silivri yakarsın sobanı, oturursun başında beklersin. Ben aynı zamanda Zafer Partisi Üsküdar İlçe Başkanıyım da. Gittik, yaşadık, gördük. Yani sen korkarsan, ben korkarsam, hani şairin dediği gibi sen yanmazsan, ben yanmazsam nasıl çıkacağız biz aydınlığa?
Ömerciğim, bu yayın şu anda aynı zamanda eş zamanlı olarak hem YouTube'da yayınlanıyor Kanal 74'te hem de Facebook Kanal 74'te yayınlanıyor.
Evet.
Ben şunu söylemek isterim. Ben gazetecilik hayatımda her zaman kişisel menfaatler, şahsi menfaatler değil, toplum menfaatlerinin önde olduğu bir yayın anlayışını güttüm her zaman için. Ve bunun da
Eyvallah, ona inanıyorum her zaman.
bu şekilde devam ettireceğim. Ve ben seninle özellikle şu anda şu sistemi kurdum. İlla ki senin buraya gelmene gerek yok. Benim oraya gelmeme de gerek yok. Biz seninle bundan sonra geniş geniş farklı konularda yayınlar açacağız inşallah. Ama bugünkü önceliğimiz
Evet. Biz araya giriyorum değerli arkadaşım, araya giriyorum. Biz dağlarda özel yetiştirilmiş vurucu tim olarak de görev yaptık.
kal orada, kal orada.
Yani
<laughs> O <laughs>
yani bu vatan bizim diyebilen o sevdaya sahip insanlarız.
oralara girme, oralara girme.
Evet, bizler.
Ömer, oralara girme.
Biz oturup konuşsak sabahlara kadar konuşacak, sohbet edebilecek konularımız var.
Bilen bilir, bilmeyen bilmez. <laughs>
Onda sıkıntı yok.
Yani
Ama şu an bir kez daha söylüyorum. İstanbul için sıkıntılı bir bekleyişteyiz. İnşallah sıkıntı yaşamadan şu 48 saati geçeriz. Bu 48 saatimiz çok önemli. İlk depremin, büyük depremin 6.2'den sonraki 48 saat bizim için çok önemli. Sabırla bekleyeceğiz. İnşallah Mevlam tekrarlarından bizleri korusun. Buyurun Halil Bey.
sevgili dostlar, Ömer kardeşim benim asker arkadaşım, baştan söylemiştim. Bizler aslında uçak savarcıyız. Bakın ne alaka dağda. <laughs> Ama <laughs> biz dağdaydık. Biz dağda çıktık. Hatta ben geç terhis oldum. <laughs> Geç geldim ben. Su bulamadık, başka şey içtik. Ama şu bir gerçek, bu vatan için aç kalmak gerekiyorsa aç kalırız. Susuz kalmamız gerekiyorsa susuz kalırız. Ama verilen görev neyse o görev bizim için aslidir. Çünkü bu ülkenin hudutları ve sınırları korunması gerekiyorsa biz gereken her saatte, her zaman, her olduğu gibi göreve hazırız. Değil mi Ömer?
Evet, evet, tabii, tabii, tabii. Yani o sevda ayrı bir şey. O yetiştirme tarzından artık genetik diyeceğim, bu sefer de aşırı diyecekler.
<laughs> Oralara girmeyelim Ömer.
Bazılarının.
Ömer kardeşim,
Evet. Bu ülke bizim, bu sevda bizim. Durum bu özetle.
ben oradaki tüm akrabalarına selam söylüyorum. Orada gördüğüm büyüklerim var. Ellerinden öpüyorum hepsinin.
Evet.
Ben size önce Allah'a emanet ediyorum. Sonra oradakileri sana emanet ediyorum.
Sağ olun.
Var mı söylemek istediğin bir şey kardeşim?
Sağ olun. Sağ olun. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Sabırla bekleyişimiz devam ediyor. Moralimizi yüksek tutmaya çalışıyoruz. Mevlam beterlerinden saklasın.
Amin. Amin kardeşim.
Herkesin ülkemizde yaşayan kanında asil Türk kanı taşıyan herkesten dua bekliyoruz.
Amin kardeşim. Görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar kardeşim.
Saygılar, saygılar sunuyorum. Hayırlı geceler.
Evet. Sevgili izleyenler, sevgili Kanal 74 izleyicileri. İstanbul'dan bu akşam iki tane canlı yayın bağlantısı yaptık. Ahmet Gökalp kardeşimle bir canlı yayın yaptık. Ardından Ömer Kılıç arkadaşımızla bir canlı yayın yaptık. Onlar da İstanbul'da, Çengelköy'de ve aileyle, bütün sülale ve akrabayla hepsi toplanmışlar. Ateş yakmışlar, çaylarını demlemişler. Bir bahçe içerisinde oturuyorlar ve İstanbul'un birçok noktasında bu şekilde olduğu bilgilerini aldık. Ayrıca telefonla bağlantı yaptığım bazı kişilerle görüştüm. İstanbul'da Çamlıca gişelerinden Gebze'nin daha ilerisine kadar araç kuyruklarının olduğu, bu okulların 2 gün tatil edilmesi nedeniyle birçok kişinin de İstanbul dışına çıkmayı tercih ettikleri yönünde bir kanaat oluşmuş durumda ve görüntüler de bunu gösteriyor. Evet, ben yine tekrarlayacağım. İnşallah ilerleyen saatlerde daha büyük depremler yaşanmaz. Çünkü gerçekten ulus olarak, ülke olarak bunun ciddi şekilde sıkıntılarını yaşadık. Hem ekonomik açısından yaşadık, hem insani hem vicdani açıdan yaşadık. Allah beterinden korusun diyorum. İnşallah daha büyük depremler yaşamayız, daha büyük felaketler yaşamayız diyorum. Bu tür canlı yayınlarımız devam edecek sevgili izleyenler. Bu yayınımızı aynı zamanda hem Facebook'tan hem YouTube'dan canlı olarak, eş zamanlı olarak yayınladık. Aynı anda 5 tane konuk alabiliyoruz. Dışarıdan, dünyanın herhangi bir noktasından, ülkemizin farklı noktalarından konukları burada ekrana getirebilme şansına sahibiz. Bartın'ın herhangi bir köyünde, herhangi bir ücra noktada herhangi bir insan bize bağlanmak istediğinde, derdini, meramını anlatmak istediğinde buradan bağlantı yapabilme şansımız var. Ankara'da bulunan milletvekilimiz bize bağlanmak isterse buradan direkt bağlanıp Yani buraya gelmeden oradan doğru bütün derdini anlatabilir. Bir belediye başkanımız makamında otururken bizlerle burada canlı yayında, canlı bağlantılarla sizlere ulaşma şansına şu anda sahip diyorum. Ve tekrar tekrar şunu söylüyorum. Allah beterinden korusun diyorum. Görüşmek dileğiyle efendim. İyi akşamlar diliyorum.